Merve diye bir kız vardı. Onunla birlikte sabaha kadar şey yaptık. <laughs> Çok kötü. Sabaha kadar odayı temizledik. Gittim Güzel Sanatlar Fakültesinden Macintosh bir bilgisayar alıp hukuk fakültesine giren ilk Apple bilgisayar. İlk Apple bilgisayar, onu kurdum oraya. Gelen böyle mühendisler falan şeyle <laughs> mühendislik okuyan çocuklar böyle. Nasıl ya? Ulan biz XP kullanıyoruz amına koyayım falan diyorlar. Dedim kardeşim Güzel Sanatlar Fakültesi forsu. Çünkü endüstriyel tasarımdan ilk defa bir başkan var orada. Onları falan kurdum, odaları temizledik. İşte konseyler, bütün bölüm başkanları, aman kulüp başkanları geliyor. İşte roleplay mesela FRP kulübü vardı. Onlarla direkt ilgilendim. Onlarla direkt uğraştım. Sonra işte para işleri bende okuldaki. Ne bileyim. Folklor bilmem ne kulübü var mesela, ona ne kadar bütçe ayrılacak. Buna ne kadar bütçe ayrılacak. Partiler martiler falan derken güzel bir CV oldu tabii yani. Değişik bir tecrübe oldu benim için. Öyle. Sonra da üniversiteden mezun oldum. İşte kep attık.